Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram beğeni hilesi yapacağız. Öncelikle uygulama indirmemiz gerekiyor. Onun için Play Store'a giriş yapıyoruz. Arkadaşlar uygulamamız bu. Ben daha önce indirdiğim için daha indirme gereği duymadım. Uygulamayı açıyoruz. Giriş yap butonuna basıyoruz. Ve kullanıcı adımızı ve şifremizi giriyoruz. Arkadaşlar birincide girmeyebilir. Onun için bir daha giriş yapıyoruz. Giriş yapıldı. Gördüğünüz gibi 168 kredimiz var. Ben önceden 32 tane yapmıştım. Onun için 168, 200 kredi aslında. Sağ taraftan beğeni göndere tıklıyoruz. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Hesabınız gizli ise beğeni gönderemezsiniz. Fotoğraflarım geldi buraya. Ben şu fotoğrafa beğeni göndermek istiyorum. Şöyle 100 beğeni yazalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 33 adet beğeni gönderildi. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar uygulama 2 saatte 200 kredi veriyor. Yani çok süper bir kredi aslında. Gördüğünüz gibi zaten üstte de geldi beğeniler. Arkadaşlar Instagram'a girip bakalım beğeniler gelmiş mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar beğeniler gelmiş. Fotoğraf 158 beğeni olmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.